Dur lan dolsunlar da bir ulti basayım ya, bitirmeyin. Aha.
Lan penta penta penta.
Quadro.
Hehehe. Hepinize selam dostlar.
Bot lane'e tanklattım. Bot lane'e tanklattım.
Ben Tao. Kayle'lere karşı oynamayı hiç sevmiyorum ya.
Çocuğa hesabımın linkini attım. Çocuk diyor ki ya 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 Challenger'sın ya diyor. Niye bizimle eşleşiyor o zaman diyor.
Salak amına koyayım.
Geliyorum. Exhaust'um var. Flash'ı var mı? Vardır. Fıçı fıçı falan yok mu?
Yok. Bu fıçımı vurmaya çalışacak.
Tamam, öldü o ya. Lan bana mı veriyorsun?
Ben sen alıyorsun zannettim. Wave'e dokunmasaydın.
Lan lan.
TP'ye atacağım.
Atma. Okey böyle.
Nasıl? O yüzden okey değildi zaten. TP'yi atmam gerekiyordu.
Hmm. Orianna ağır trolledi ya burayı.
Ya karma işte. Adam flash attı amına koyayım. Q atamadım. Adam level aldı.
Aha. Geri düştüğümüzde nasıl toparlarız videonun başlığı?
Yok ama harbiden o wave'e dokunmaman lazımdı yani o çünkü bayağı.
Hayır oğlum hayır. Sen teleport atmayacaksın oraya.
Ben 3 level'ın başındaydım, adam 4 level'dı. Ben orayı alıp direkt level'da öne geçiyordum. Orayı frizliyordum. Sheen'im de vardı. Direkt kazanıyordum oyunu.
Bunu sen de farkındasın da bozuntuya vermemek için bir şey demiyorsun.
Oğlum abine niye güvenmiyorsun? Kaynak lazım da abine, Allah Allah.
Kaynak lazımdı ama giderek beni siktin.
Dur dur, sana yardım edeceğim eski dostum.
Eski dostlar, eski dostlar.
Altı oldum ben. Çocuk golemde bu arada.
Kayle de oraya yürüyor ama ben freeze atıyorum buraya. Max ulti yardımı yaparım yani.
Öldürdüm ki ikisini de.
Bakayım. Nasıl yani?
Ah! Ah lan! Çok az canı kaldı. Anla ki. Ultisi yok. Loveş öldür ya bunu.
İns canim ya.
Dive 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 dive. Dive atalım.
Atamam ki ya buna da. Kalırsa bir dahaki wave'e dive atabilirim. Ama Kha'Zix gelecek buraya.
Çok güçlü değil ki o.
Olsun.
Kha'Zix mav alacak ya. AP diye bol bol. Uy. Nice.
Ha sen ben shutdown alayım diye yaptım. Ben
Yok lan, kesiyordum çocuklar, çok low HP kaldı ya.
bu wave'i almadan giden toptur. Kolay gelsin.
Kuşlarını da alacağım.
Bunun ultisi dönmüş müdür ya? Ulti var mı? Gerek yok. Because you have slain an enemy. Dedi oyun bana.
Kapı iki tavır arasında öldürelim.
Olur. Ultisi var ama şu an.
Tam bir şey olmaz. Tamam öldü ya. Oğlum ne gerek vardı lan?
Ne? Hiçbir şey yapmadım.
Ha ölmemişsin. Ha öldün zannettim.
Yok, daha kronometrem bile duruyor.
Okey. Alamete gidiyorum ben.
Okey.
Kha'Zix Bey öldü. Ha tapa gelecek bu arada. Aa geliyor geliyor geliyor.
Aa şey burada. Tam ben öldüm ya. First strike aldım. Enayiler.
Oha, flash attı.
Onu kesmezsen gaysın.
Ne öldüremem de.
Wave'e dokunmasaydım bari. Wave güzeldi.
İtlik puşluk oğlum.
<laughs> Sen bir tık ama.
Jungle'ın beni geri düşürdü, nasıl oyun kazanabilirim?
<laughs>
Enter. Jungle'ınız kötü olduğu zaman nasıl oyun kazanırsınız? Trolleyen jungle doğumla beraber. Lovelo maceraları.
Aa sen ben red alayım ulti attı mı?
Attı mı? Yok, flash attı.
Gerçi bir dakika, önceki pozisyonda attı ya ultisini. Sen ben red alayım diye öldün adama. Ben seni anladım. Ya sen şapşik.
<laughs> Lan bu ne lan, herkes ölüyor. Oy. Helal lan. Red buff'ı var mıydı?
Oturdun galiba. Oturursam rakibi de oturttururum dedin ha.
Bu işler böyle usta.
Güzel.
Ah lan. Garibim. 8 level.
Ha, öyle mi olmuş? Ben bu arada muhabbete çok daldım. Yanlışlıkla senin bloğunu almışım.
Ha. Afiyet olsun dostum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi tapa geliyorum.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Yüzün gülsün be. Ben 11'im ya.
Ben de 11'im.
Bir jungle'ın top lane'iyle eşit level'da olması demek jungle'ın oyununun çok iyi geçmesi anlamına geliyor. Level'da çünkü çok geri kalıyorlar ya normalde artık.
Hmm,
Ben nasıl kalkardım?
ben şu an tier 2'yi de aldım. Karşı jungle'da full dönüyorum.
Onu bana bırak ya karşı jungle'ı, ben onun için gideceğim. Ben onun için geliyorum.
Item çekrede almayayım mı?
Yok oğlum. Kuş.
100 gold lazım bana. Slowlayayım bunu ben de.
Oha lan, ne kadar hızlandık hayır.
Hmm, bakayım.
Ha, yardım var mı?
Var.
Ona lan.
693 vurdum adamı.
593 de olabilir. 93'ü gördüm de.
Ah lan.
600 mü 500 mü? Belki 493'tür. Biraz daha konuşursam 193'e kadar düşecek bu.
Hı.
Ben bu adamı bir tur daha keseyim ya. Neyse. Niye değişik değişik hareketler deniyorsam direkt flash düz atak Q'ya da öldürüyorum. Okey. Aa ne kadar güzel emotlar var onda.
Okey.
Oha.
Bir iki alameti bırakıyorum ben, sen yürürsün oradan.
Bırak. Tier 2'ye değmeyecek ya, ben tier 2'yi direkt açacağım da tier 3'e vurdururum onu. O Ezreal bala göte kaçtı ya. Bu arada benimle aynı level falan değilsin. Sit. Senden de öndeyim level'da.
Nasıl yani?
Sen şimdi daha yeni 14 oldun. Ben şimdi birazdan 15 olacağım ki 2 wave'e.
Ah anan yansın. Augenzu.
Buna koyayım, Kha'Zix salmıştım ormanını ya. Gideyim de Lulu'yu keseyim bari. Ya da Kha'Zix'i keseyim.
Oh asistleri de aldık.
Hı, hı.
Ha, para kazanmak için atıyorum ben. İlk vuruştan 200 gol de aldım az önce.
Ben de sen para kazan diye aslında adamlara gittim kestim yani.
Adamsın.
Sen asist al diye.
CS'i niye bu kadar az?
Çünkü seninle paylaştım.
Dur ben gelin biraz daha bölüşük.
Yok ben base atacağım git. Bilmiyorum.
Ama ben kartuş oynadığım zaman top lane'im wave'lerini vermek zorundadır.
Ben de Gangplank oynadığım zaman tüm takım bana her şeyini vermek zorundadır. Götü de daha. Jungle'ın her bokunu çalarken, tüm wave'ini falan alırken nasıl oyun taşırsın?
<laughs> Ne yani, bana hiçbir şey yok mu?
Nasıl yani? Ya da video başlığı.
Vallahi istiyorsan git al.
Sonbahar gelincenin götünü taşıdım.
Al işte.
Fuck. Riot. <clears throat> Ben senden önde. Bak, kill almasaydın sen 15'in yarısındaydın. Ben şu an 16'nın 16 level'ım. Sen de yine 16 oldun. Normalde aynı değiliz. Dengim değilsin yani. Ben senden çok daha güçlüyüm. O zaman ilk 17 level olan gerçek challenger mıdır?
Ne olursun oğlum. Ben bir de jungle'ım. Camplerimi alma lütfen. En hoşlanmadığım şey.
Camplerimiz. Tam büyükleri sen al, küçükleri ben alayım.
Olur.
Allah'ım. Küçük kuşları alayım bari.
Gel.
Bak dur bekle, fıçı atayım, kritik vuracağım zaten.
Gel.
Hiç vurma. Bekle. Küçükleri alayım, büyükleri almadan gideceğim. Hop.
Adamsın. Gel blue vereyim.
Olur. Ama gel önce midi kesek.
Ne boş ver ya, ölsünler.
Flash attılar. 3 tane flash falan attılar galiba ya. Ben bayağı bir flash sesi animasyonu gördüm de. Belki bir tane bile atmış olabilirler. Ya da hiç atmamışlardır belki de. Ben delüzyonelimdir. Ben yine şu an 3K oldum ya. Daha yeni geldim base'den.
Bastım.
Zhonya bastı adam.
Aa, Sirişan almış. Zhonya değil.
Ha, Sihircan almış.
Bak.
Ama bir şey diyeceğim. Ben o adama 1350 vurdum. Sihirçen kaç kalkan veriyor da sen?
1000 kalkan veriyor oğlum. 1000 1000.
Oha.
AD'ye göre veriyor ya kalkan.
500 veriyormuş şu an Ezreal'a. Neyse ya, ben bir basa atayım. BT'yi alayım. Ondan sonra adamların basesinin önüne park edek. Olur mu? Ben full build'im bu arada. Sen niye full build değilsin? Çünkü ben senden daha iyiyim. Galiba.
<laughs> GP para kazanıyor ya fazladan.
Bak sen mesela solo baron yapamazsın şu an ama ben yapabilirim. Çünkü senden çok daha güçlüyüm. Baksana. Ya bana ne, görsünler amına koyayım. Orospu.
Nasıl bakayım, ölecek mi Kayle? Öldü bu arada. Ha,
11 can. Ben daha hızlıyım ondan.
Fıçı talep ediyorum.
Oh, Umut pişirsin, Alper yesin. Sonra ulti basacağım.
Bende şu kadar var. Vereyim mi sana? Ulti at. Lulu'ya. Lulu öldü Word.
Hı. Kuşları da alayım bari de.
<laughs> Riot anan ölsün Riot diyor Lulu.
Alakası nedir?
<laughs> Bilmiyorum. Galiba Gangplank'in çok broken olduğunu düşünüyor. Aa Kayle tek yedi amına koyayım. Kayle'i kaybettik. Bulamıyoruz. Bak şimdi Lulu'yu da kaybedeceğim.
Bıraksana.
Lan.
Bırak bırak bırak.
Bak şimdi izle. Bir sihir gösterisine ne dersin? Hop. Bir şey diyeyim mi? Ezreal öyle yaparak şeyden çıkmış olmuyor ki. Çok saçma bir olay bu arada ya o. Ben ne yaptım lan?
Ha?
Burayı koymayacağım.
Ah lan. Ah lan.
Neyse ben bir solo baron yapayım. Beni salın ya. Solo baron yapacağım. Gelmeyin. O kili çalarsam bir de tadından yenmez ya. Bu salak ne yapıyor amına koyayım? Bak adama göstere göstere baron yapıyorum mesela.
Ya nazara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Savaşmazsak eğer çabamı göremiyor, hasıra konuyor, kıpırdamıyor, kalbimi kırıyor ve büyüsü bozuluyor.
<clears throat> Dur lan doğsunlar da bir ulti basayım ya, bitirmeyin.
Ne desem
Aha.
Lan penta penta
Orada.
olmuyor, sabrımı artık zorluyor.
penta.
Aşkından bıktım, kalemi kırdım, mecburen şöyle birkaç cümle.
<laughs> Ez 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 ez.
Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse.